Türkiye tarımda çağ atladı. Yapılan yatırımlar tek tek meyvesini verdi. Binlerce projenin üretildiği sektördeki destekler kat be kat arttı. Tarımsal destek bütçesi son 18 yılda katlanarak arttı. 2002 yılında 1,8 milyar lira olan destekleme bütçesi 2020'de 22 milyara kadar yükseldi. Sadece 5 ürüne verilen prim desteği bugün 29'ları gördü. Verilen destekler karşılığını buldu. Tarımsal milli gelir 2002'de 37 milyar lira iken 2020'de 278 milyara çıktı. Bu artışla tarımsal hasılada Cumhuriyet tarihinin rekoru kırıldı. Bitkisel üretimi organik tarımda da yüzler güldü. Bitkisel üretim 2020 yılını 124 milyon tonla kapattı. Tohum üretim miktarı ise 18 yılda 145 binden 1 milyon 100 bine yükseldi. Üretimde yakalanan başarı ihracata da olumlu yansıdı. 2002'de 3,7 milyar dolar olan tarımsal ihracat 2019'da 5 kat artarak 18 milyar dolara ulaştı. Türkiye, 203 ülkeye 2047 çeşit ürün ihraç etmenin gururunu yaşadı.
Türkiye sadece tarımda dev adımlar atmadı. Hayvancılıkta da gerçekleştirdiği önemli projelerle adından söz ettirmesini bildi. Yurdun birçok yerinde artık rahatlıkla görebileceğimiz devlet destekli son teknolojiyle donatılmış dev çiftlikler de Türkiye'nin gücüne güç kattı.
2020'de bir önceki yıla göre büyükbaş hayvan varlığı 800 bin artışla 18,5 milyona, küçükbaş hayvan varlığı ise 6,6 milyon artışla 55 milyona yükseldi. Bu sayılarla son 80 yılda görülen en büyük artış sağlanmış oldu. Hayvan sayısındaki bu olumlu veriler toplam kırmızı et üretimine de yansıdı. 2002'de 764 bin ton olan toplam kırmızı et üretimi 2019 yılında 1,2 milyon tona yükseldi. 2002 yılında 8,4 milyon ton olan toplam süt üretimi ise 2019'da 23 milyon tona kadar çıktı. Tarım ve Orman Bakanlığı 2023 hedeflerinde ise çıtayı daha da yükseltti. Büyükbaş hayvan sayısının 19,5 milyona, küçükbaş hayvan sayısının da 84 milyona çıkarılması hedefleniyor. Tarıma dayalı organize sanayi bölgesi sayısı ise 23'ten 60'a çıkarılacak.